Biliyorsunuz Squid Game'in önceki sezonlarının eleştirel parodilerini izlemiştik ve gülmekten altımıza etmiştik. Bu sefer de Squid Game'in 3. sezonunun eleştirel parodisini ve bu Bedirhan abimizi ünlü eden abimizin videosunu izleyeceğiz. Normalde de zaten videolarını izliyorum. Açıklamalar kısmına filmler ve filmlerin YouTube kanalını bıraktım. Oradan ona da abone olabilirsiniz. Bu videoya da 12.000 like gelir gelmez yeni Squid Game bölümünü şak diye atacağım. Bak gelsin şak diye yayında olacak. Ben içiyorum. Sen 12.000 like atıyorsun. Başlıyoruz. Bu video bir parodidir. Küfür, benzetme ve eleştiriler mizahi amaçlıdır. Hiçbir yapımı hedef almaz diyor abimiz. Doğru söylüyor. Abimiz ne dediyse haklıdır. Filmi ve filmleri ayıran bir adam gerçekten.
Oyunlar. Koyunlar.
Oyunlar koyunlar.
Doğumlar.
Doğumlar bile vardı yani.
456 çulsuz, borçlu, namussuz, haysiyetsiz ve hayatı kaymış insanın bir araya getirilip kapıştırıldığı, İnsanoğlunun para için babasını bile nasıl satabileceğini gösteren, parası olanın deri koltukta, olmayanın ranzada yattığı bu yapımda ilk çıktığı günden beri herkesin dilinde olan ve Netflix'in en çok izlenen dizi unvanını kucaklayan, yapımcısının parayla ne yapacağını bilmediği noktaya gelmesini sağlayan Squid Game adlı dizimizin öncelikle yapımcısı, yazarı ve yönetmeni olan Dong Hyuk abiyi tebrik ediyoruz.
Evet. Tekrardan geri geliyor ama sonra. Tiplere bak. Bu VIP'ler kim acaba ya? Gerçekten bu arada. Squid Game. Bu adam 2008'de yapmış normalde.
Başarısından ötürü değil oğlum, o kadar para kazanmasına rağmen hala götü başı dağıtmadığı için.
2020'de kabul edilmiş ama.
Zira Dong Hyuk abi Türk olsaydı ilk sezon parayı doğrayınca ikinci sezon kendine hemen bir yat almış, dizinin bütçesinden kısmış ve yapım bir boka benzemez hale gelmişti.
<laughs> 30 tane çıkartırdı.
İlk yapımda Bedirhan abimiz, ki özet parodilerde izleyen herkes bu abinin gerçek adını bile unuttu.
Bedran'dır ya bu adamın adı artık.
Kendisine Bedirhan diyor ki bence yakıştı. Türk olsa adı Bedirhan olabilirdi o derece.
Bence de yakıştı.
Zaten dizide bence izleyen kimse karakterlerin adını tam telaffuz edemiyor oğlum. Mesela bu abi 2 sezondur dizide. Var mı adını bilen?
100 numara.
Yok. Herkes buna yaşlı şerefsiz diye hitap ediyor oğlum, yalan mı?
100 numara abicim. <laughs> Aynen doğru bu arada.
Neyse, Bedirhan abi anasıyla yaşayan, bir kız çocuğu olan ve at yarışıyla köşeyi döneceği hayallerini kurarken bir yandan da tefecilere borcu olan bir adamken I want to play a game diye gelen bir abimizin teklifini kabul edip Squid Game'e katılıyor.
<laughs> Salesman be. Reis de 3. sezonda, hatta 2.
Balına atladığımın Bedirhan'ı gelir gelmez bilmeden etmeden hem oyunun sahibiyle tanışıyor hem de bütün oyunları bala göte geçiyor.
sezonda gitti. Bizim masumluk tipe bak.
Bedirhan içten içe iyi bir insan olsa da aslında doğan görünümlü Şahin hesabı, piçlik damarlarında adeta kanka kanka diye diye gezmiyor mu? Tabii ki geziyor. Alzheimer dedeyi mi kandırmıyor? Suriyeli'yi Türkiye'ye göndermeye mi çalışmıyor?
<laughs> Bu Suriyeli adama yazık olmuştu ya.
Finalde de bir şekilde kankisini öldürüp paranın wonuna koyuyor.
Bu adam çok zekiydi.
Evet, wonuna. Tabii biz izleyiciler olarak ne diyoruz?
Evet. Bayağı sağlam kazanmıştı.
Aa tamam, dizi bitti. Zira Bedirhan 7 sülalesini sikecek parayı buldu. Çünkü yetmesi için paranın biraz az olması lazım.
Oha!
Ya bu parayla sikersin. Hop, ikinci sezonda ana Bedirhan dertli. Bedirhan derbeder.
Bedirhan parayla saadet olmuyor diyor, aklını siktiğim. Hayır, ver o parayı o zaman bize. Bir de biz deneyelim bakalım hakikaten olmuyor mu yani. Derdini siktiğimin Bedirhan'ı bu yapıyı çökerteceğim diyor.
<laughs> Orada da TFF'li fotoğrafı vardı.
Yıllarca tekrar ona teklif yapan bu abiyi ekip kuruyor, arıyor, arıyor, arıyor ve en sonunda buluyor. Oğlum senin derdin ne lan? Squid'e alın beni. Lan kazandın ya zaten, hala niye tekrar girmeye çalışıyorsun? Bir planım var. Planı ne?
Gerçekten Bedirhan'ın kafa yok yani.
Squid Game oyununu, yani bu yapıyı bitirmek.
Kazanmışsın, hayatını yaşa.
Oğlum sen Ali Koç musun? Acun musun sen? Git kızınla mutlu mesut yaşa, sana mı kaldı Squid Game'i bitirmek Polat Alemdar?
Aynen öyle, git Amerika'ya git yani.
Tabi bizim boss Bedirhan'ı kırmıyor. Diyor ki tamam hadi gel. Bizimki sürekli tabi içeri girince bir havalar. İşte ben buraya daha önce geldim. Yok şu oyun aslında böyle değil. Yok efendim bro o hareketi yanlış yapıyorsun yalnız.
Dinlemediler ki Bedirhan'ı.
Anasını satayım, bizim Bedirhan spor salonunda sürekli sana müdahale eden çok bilmiş iri vücutlu az nöronlu adamlar gibi tavırlar sergiliyor.
Milletin borcu var, ne yapsın?
Sonrasında da bizimki içeride örgütleşip oluyor mu FETÖ'cü? Amına koyayım, elinde 2-3 tane silah, 3-5 tane şarjörle neyin isyanı bu dingil? Haliyle ne oluyor?
Harbiden ya, nasıl durduracaksın?
Boss bütün halkı sokağa davet ediyor ve kalkışma bastırılıyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ne oldu lan Bedirhan?
Göndermeler de yapmış.
Kalkışamadın sanki. Öldürün lan beni. Öldürün. Öldürelim de kahraman ol değil mi lan puşt? Lan mı? Adama puşt diyorum, lana takılıyor. Sen nasıl kazandın oğlum bu oyunu ya? Hayatı sikilmiş FETÖ'cü gibi duran Bedirhan kardeşimiz yediği hurmaları düşünürken tabi oyunlar devam ediyor.
Hiçbir amacı yoktu bebek çıkana kadar.
O sıra bu kızımız da bundan sivilde hamile kaldığı için saklambaç oyunu sırasında şah diye doğru veriyor.
Sivilde.
Evet hacı, bildiğin doğuruyor. Tabi herkes şok. Lan ne olacak şimdi diyorlar. Paraya bu velet de mi ortak olacak diyorlar. Evet gerçekten yani o kadar şerefsiz bir topluluk ki yani çocuk nasıl yaşar ne olacak diyen yok.
Olacak. Miras olarak kalacak yani.
Herkes parayı düşünüyor. Ve bence bebek de yarışsın. Ay çok iyi fikir. Hiç merak ediyor musunuz oğlum?
VIP'lerin mantığı yoktu ya.
Gerçekten bu şekilde zengin insan var mıdır acaba ya?
Bebeği niye yarıştırırsın?
Ya aslında demek istediğim şu. Çok paran olunca, milyar dolarların falan olunca hiçbir şeyden zevk almayıp böyle şeylere mi yöneliyorsun acaba gerçekten? Öf lan ne uzattım. Yani halk dilinde ultra milyarderler götünü siktiriyor mu demek istiyorum.
Herhalde yani o kadar da salakça şeyler yapmayın. Gidin Mr.
Zira ikinci sezonda oğlancı bir VIP vardı mesela.
Beast olun yani.
Ve ne oluyor? Şerefsizlikte bir dünya markası olan VIP'lerin isteğiyle bebek de anası ölünce yarışmacı olarak devam ediyor. Tabi Bedirhan parayla saadet olmamış, isyan işe yaramamış, kendime yeni bir hedef bulmalıyım deyip bebeği sahipleniyor.
Anasının yerine geçiyor tabi.
Niye? Vicdanlı çünkü. Ya yesinler senin vicdanını amına koyayım.
Çok vicdanlı.
Çok vicdanlıysan siktir git dışarıdaki kızına bak. Ne dolanıyorsun oğlum buralarda? Değil mi? Tabi final oyununa gelmeden meşhur yemek yendiği sırada bu yaşlı ibneyle diğerleri birlik olup bebeği, Bedirhan'ı bir de Çabi'yi öldürelim diyorlar.
Haklı.
Zira üçünü öldürseler okeyler zaten. Kazanıyorlar amına koyayım. Ama ne oluyor? Bak benim bildiğim bir Türk Squid Game'e girmiş olsa net birinci olur.
Neden mi? Zira oğlum aralarında bir konuyu, mesela hangisini aşağı atacağız konusunu 15 dakika süreleri var, 14 dakika konuşup öyle uyguluyorlar.
Neden?
Sonra da buna biz izleyicilerin oğlum plan yapıyorlar bak falan demesini bekliyorlar amına koyayım.
Çok yavaşlardı.
Kardeş anladık, herkes birbirinin kuyusunu kazıyor da yapacağınız belli. Önce bunu atacağınız. Bedirhan zaten mal amına koyayım. Çocuğu öldürmek istemeyeceği için yanına gidin, çekin ortaya, alın çocuğu elinden. Zaten şerefsizlik levelleriniz artı 9.
Çok mantıklı ya.
Önce Bedirhan'ı sonra çocuğu her levelde atın aşağı, kazanın değil mi? Ama yok. Şunu görüyor musunuz mu?
Beyin yok bunlarda.
Ya ceketleri birbirine bağlayıp adamı ortaya çekme girişimi hangi zeka yoksununun aklına geldi acaba ya?
Harbiden çok saçmaydı bu arada ya.
Yani hayır, bunu yazarken abi demedin mi hiç lan bu diziyi sadece Koreliler izlemiyor, acaba daha da evrensel bir plan mı düşünsem diye. Şu uşağı da ayarım. Amına koyayım çocuğu olduğunu son levelde anladı. E Bedirhan tabi çakal ve tecrübeli olduğu için onu da aşağı attı. Kucağında çocukla kaldı. Tek sorun var, o da butona basmadan adam ölünce onu saymadılar.
Biz atlayırız.
Dolayısıyla Bedirhan abi çocuğu bırakıp kendisi öldü. Şimdi ideolojik final vereceğiz diye mis gibi hikayenin nasıl anasını gondiklediklerini hep beraber izledik mi?
Gerçekten çok hızlı seri bir final yapıldı yani bu sezonda.
İzledik. Tatmin miyiz? Tabii ki hayır. Daha iyisi olabilir mi? Elbette olur. Ama öyle boş konuşmak olmaz.
Net daha iyisi olurdu.
Tatmin etmedi deyip kenara çekilmek bizim işimiz değil.
Biz oyunlar bitecek falan diyoruz. Baskın yapılacak diyoruz.
Onlar ağır götlü YouTube kanallarının işi.
Alakası olmadı.
Beğenmedim abi, final tatmin etmedi beni yani. İyi, anlat o zaman finalin neden tatmin etmediğini Amınoğlu Channel derler adama. Bu yüzden filmler ve filmler hazırsanız size neden finalin sıçtığını anlatıyor. Şöyle ki canlar, dizinin finalinde Bedirhan'ın bebeği kurtarıp kendini aşağı atması tamamen yanlış. Neden? Zira bu hareket 3 sezondur inşa edilen karakter arkına ters.
Yaşlı adamı atmasalardı sıkıntı olmazdı.
Bizim Bedirhan hikaye boyunca hayatta kalmayı seçen, mücadele ederek sistemi içten değiştirmek isteyen biri olarak kuruldu.
At değiliz diyerek de değiştiremedi ki.
Birinci sezonda oyunları kazanmasına rağmen parayı kullanmaması, ikinci sezonda kızını bile geri plana atarak sisteme karşı durması, hep hayatta kalarak sistemi çökertme arzusu taşıdığını gösteriyor. Ama son anda bambaşka bir karakterin çocuğu için kendini atması, dizinin başından beri verdiği hayatta kal, düzelt, değiştir temasının içine sıçıyor kardeşim. Bunun yerine Bedirhan sistemin merkezine sızıp onu içten durdurması gerekiyordu.
Aynen doğru.
Yaprak dökümü finaline çevirmeye gerek yoktu yani işi. Mesela bu abi çok zeki ve sistemsel bir kötülüğün temsili gibi başlatılıyor hikayeye. Ama sonra tamamen etkisiz kalıyor oğlum.
Direkt katılmasaydı bence direkt onlara.
Halbuki mis gibi karakter yazmışsın. Ve bu karakter sayesinde sen sistemin ideolojik yüzünü sorgulayabilirsin yani. Ama bir bakıyoruz finalde herkes bir anda duygusallaşıyor.
Amerika'da çekecekler ya, bence ondan seri bitirdiler.
Sistemde kendi kendini yok ediyor falan. Yani karakterlerin yok etmesi yerine Sistem kendi daşaklarının ağırlığıyla çöküyor gibi gösteriliyor. Geldik bebek karakterine. Bebek aslında hikayeyi metaforik olarak bağlamak için güzel bir araç olabilirmiş. Ama dizide bir bakıyoruz, bunu organik bağlamak yerine tükürükle yapıştırmış gibi yapmışlar. Nasıl mı? Çünkü sen bu karakteri hiçbir sezonda derinlemesine işlemedin ki ya. Mesela ilk sezonda 222 numaralı oyuncuyu kel alaka ara ara göstersen, ne bileyim bu abiyle olan ilişkisini, hamile kalmasını vesaire.
Çok doğru ya. Gerçekten. Evet.
Hatta Squid Game'i yapanların bu konuyu, yani bu ablayı ve çocuğunu hayatını yakından takip etmesini göstersen, finalde de bebeğin kazanması izleyici için büyük bir anlam ifade ederdi yani.
Eski hayatlarında nasıl olduklarını falan görsek. Çok bağlanamadık yani.
Ama sevgili yazar abicim, sen 222 numaralı oyuncuyu derin bir şekilde işlemedin ki 3 sezon biz bebek kazanınca aa ne güzel oldu diyelim. Bak, dizi 3 sezon senaryo anlamında mükemmel organize edilmiş.
Biz Gihun oyunu durduracak diye bekliyorduk. Katılanlar yoruma yazsın.
Uluslararası bir sistemi anlatıyor falan ama son sezonda bu sistem bir adamın kendini feda etmesiyle aniden çöküveriyor. Halbuki sistem yalnızca bir merkez server değil, çok katmanlı elitist bir ağ olarak bize anlatılmadı mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet anlatıldı. Ama reis sen bunu tek bir tuşla yok olur şeklinde izleyiciye sunarsan izleyici de bu kadar mıydı amına koyayım diye düşünür <laughs> ve tatmin olmaz tabii yani.
Doğru.
Bunun yerine mesela sistem farklı ülkelerdeki çarklarıyla, sponsorlarıyla, efendim medya manipülasyonuyla ifşa edilerek çökertilse daha iyi olmaz mıydı mesela?
Aynen. Aynen öyle. VIP'ler kim? Mesela bunları öğrensek.
Bir de oğlum bizim Bedirhan'ın tüm motivasyonu kızına kavuşmak değil miydi? Niye unuttunuz onu? Yani diziye bir bakıyorsun Bedirhan bu bağı onarmadan ölüveriyor. E ne oldu şimdi? İzleyici için yine hikaye yarım kaldı hacı. Yani final dramatik gözükse de canlar duygusal ve mantık açısından sıçmış durumda.
Bence devam edecek ama çok saçmaydı gerçekten bu 3. sezonun bitişi.
Karakterler fedakarlık yapıyor ama bu fedakarlıklar hikayenin tematik inşasına ne yapıyor? Hizmet etmiyor. Dolayısıyla etkileyici olmak için kendini harcayan bir final olmuş. Yani diyeceğim o ki kardeşim, yazmayın böyle finaller. Biz de sabaha kadar analiz yapmak zorunda kalmayalım amına koyayım.
Amerika'da çekeceğiz diye bitirdi deniliyor.
Kısacası yoktu param pulum. Girdim Squid diye bir game'e.
Yazık oldu Bedirhan abimize be.
Şeş kaza birinci oldum. Parayı sardım kederle. Bir hedefim vardı artık. Yok edecektim Squid'i.
O polisi niye hiç anlatmadı abi?
Sistemi çökerteyim derken kurtardım elin bebeğini.
Hadi Bedirhan tamam hata yaptı. Polis neden gelip abi bunu neden yaptın diyor.
Temalı bu yapım bizim için.
Filmdir ya bu. O kadar da kötü değildi ama. Film yani. Tamam, hak etti.
Film.
Şimdi de bu 3. sezonun eleştirel parodisinden bu özet parodisine geçtik. Yani burada daha da saracak.
Lah 741 Ol 3. Özet parodi başlıyor.
3. sezonun özet parodisi geldi sonunda. Bir yıldır bekliyoruz.
Alın isyancınızı geri getirdik. İçten içe bayılıyor bu oyuna da. Biraz uçarı işte. Kim bu? Aa, Bedirhan. Nedir durum?
Herkes mafiş.
Burada kendi yüzünü koymuş telif yemeyelim diye.
Arkadaşlar dün 35 kişi hakkın rahmetine kavuştu. Aranızda hala kendini Kaptan Güney Kore sanan varsa başka diziye canım. Neyse. Toplam ödül 660 milyon won oldu. Yani Türkiye'de bu parayla yazlık saray yaptırabiliyorsunuz. Öyle bir para. Anam paraya bak hayri. Şimdi tamam mı devam mı diye oylama yapacaksınız.
100 numara parayı her gördüğünde kuduruyordu zaten.
Beni niye öldürmediniz lan? Söyleyin niye öldürmediniz? Üçgen durdur şunu. Ben burada yaşamayı değil ölmeyi göze almışım. Polat mısın amına koyayım? Geç yerine Bedirhan ya. Sık kafama. Sık kafama üçgen. Bedirhan abi biz mi sana tekrar gel dedik Squid'e, Allah'ını seversen bir sakin ol ya.
Bedirhan çok yürek yemişti.
Götümü sikin de kurtulayım yeter. Mal.
<laughs> Allah'ım ya.
Evet oylama başlasın. Bedirhan oy kullanacak mı? Bedirhan bak ayağa kalkmazsan Kılıçdaroğlu gibi referandumda ikametgahını almadın sayacağız ona göre.
Bedirhan içler acısı.
Adam kelepçeli nasıl kalksın amına koyayım? Evet arkadaşlar oylama bitti. Yani oyunlara devam. Allah'ım çok eğleneceğiz ya. Lan Bedirhan az çakal değilsin ha. İsyan ayağına o kadar kişi öldürttün. Yemin ediyorum var ya Kadıköy boğası gibisin. Şu an ilgi odasın ama geçici.
100 numaranın çok hoşuna gitmişti para arttı diye.
Yeah! <laughs> Kindar geceler seni ele geçirdi. Ölüler peşini bırakmayacak. Ruhları bedenini ele geçirip en geniş deliğinden girecek.
Bu şamanın ölmesi de iyi oldu. Beni çok gıcık ediyordu. Sürekli böyle şeyler söylüyordu.
Yani götünden. <laughs> Senin amını da amını sikerim bak kodumun şamanı. Ay delirdi çocuk. Abi ne diyeceğim? Bizim adayı bulmamıza yardım eden kaptan var ya. Ya sence de onda böyle bir ibnelik yok mu yani, böyle her an bir partinin başına geçebilecekmiş gibi he?
Bu poliste çok bir salaklık vardı. Ben tüm sorumluluğu polise veriyorum.
Adam benim önceden hayatımı kurtardı. Ne ibneliği oğlum.
Gihun ne yapsın, oyuncuydu zaten.
Ya Kılıçdaroğlu da adalet yürüyüşü yaptı yani konumuz o değil ki. Bence onda var bir yavşaklık. Saçmalama git uyu. Mutlak mutlan tekliflerle gelme bana. Mutlak mutlan? Kutlak kutlan. Kutlak mutlan. Bunun sonu yok, vazgeç.
Hadi kalk hadi git.
Tamam.
Biri osturdu uyurken.
Ceset mi yedin şerefsiz? Demek bana şarjörleri getirmedin. Her gece yeminler ediyorum oğlum. Sen bittin İlhan Mansız. Evet, arsızlığınız bittiyse yeni oyun başlıyor.
<laughs> İlhan Mansız yaptı adamı da.
Şimdi önce herkes şuradan bir top seçsin bakayım. Olay şu. Bildiğiniz saklambaç oynuyorsunuz oğlum. Mavi takım saklanacak, kırmızı takım bulacak. Yani saklambaçta farkı yakalanan ebelenmiyor. Ebesiyle tanışıyor.
Sokuluyor.
Peki biz öldüremezsek?
Oo daha da güzel.
Hiç endişelenmeyin. Biz sizi öldüreceğiz. Ay iyi bari mutlaka biri ölecek yani. Salak mısın amına koyayım ya? Efendim?
<laughs>
Abi ben mutlak mutlan. Şaka yapma sadede gel. Gelmiyorum ben. Kaptana taktın değil mi sen? Abi ben bir herifi araştıracağım. İçimde kalacağına dışıma sıçayım. Sen devam et. Evet kırmızı takım. Mavi takım saklandı. Hadi içeri bakayım. Bu taraftan.
Çıkışı görebiliyorum. Oğlum, ay kızım sen git, biz sana yük olmayalım.
Konuşmasını bile aynı yapmış.
Bak zaten o hamile, biz yürüyemiyoruz. Ha. Ay suyu geldi, doğuruyor. Hadi doğur kızım. Doğur.
Burada nasıl steril bir şekilde doğurabiliyorsun ya?
Sanki götümüzde ayı bağırmıyormuş gibi bir de üstüne sen doğur burada. Ay vallahi doğdu.
İnanılmaz bir sahneydi.
Erkek galiba. Galiba mı? Aha plebler. O ne lan? Oha squid çocuk. O ne be?
Squid çocuk.
L, T, 7T, L bölü L, yan L, yan T, ters V. Aa çıkış yazıyor. Çıkışı buldu.
Evet, 333 geldi soktu.
Ay arkadaşınız mıydı? Ben mavi görünce dayanamadım, liberal sandım ya. Neyse.
Allah'ım ya.
Anne.
333'ün salak olduğu sahnelerden biri.
Kimseyi öldüremedim. Beni öldür oğul. Gel beni öldür. Gelme bak terlikle vururum vallahi Bedirhan abi.
Yok, çocuklu kadını öldürmek istiyor.
Arkadaşlar tebrikler. Yavşak olanlarınız hayatta kaldı. Yani mal olanlarınızsa öldü. Yani şu an organlarını alıyoruz hatta. Neyse. Bakın. Kalanlarınıza kelle başı 1 milyar küsür won kalıyor oğlum. Yani tamam mı devam mı? Hadi oylayın bakalım. Abi para ne güzel bir şey ya. Hayır parası olmayanlar gerçekten nasıl yaşıyor anlamıyorum yani.
Şerefsiz VIP'ler.
Ölüyorlar Memduh Bey. Değil mi, değil mi? Adım da tam yerli dizide holding sahibi ismi.
Bir de o zengin züppelerin sesini yapmaya çalışmış.
<laughs> Abi kaptanı araştırdım lan, orospu çocuğunun tekiymiş. Lan mı?
<laughs>
Ne diyeyim, kötü adam mı diyeyim? Öyle dersem ikna olmazsın ki. E yine olmadım. Sen de nasıl polis oldun anlamıyorum ki. Bir şüphelen bir şeyden amına koyayım ya. Siz var ya, gerçekten ölmeyi hak ediyorsunuz oğlum.
Harbiden ya.
Yani insan bir ders alır ya. Der ki yani bu para bana yeter, gideyim.
Ben diyordum ölsünler diyordum. Şu oylamada evet diyorlardı ya.
Bu neyin hırsı amına koyayım, neyse hadi.
Devam edin diyordum.
Yarınki oyunda görüşürüz. 4K'sı yok mu bunun? Abi hadi gidelim, fırtına çıkacak birazdan. Hava günlük güneşlik, ne diyorsun amına koyayım ya? Hem tanıdık geldi kaptan, kıyıya yanaşsana biraz. Survivor adası gibi değil mi? Evet. Abi yanaş, taşak geçme ya. Bak şüpheleneceğim senden. Canlarım. Hadi kaldırın mabadınızı, oyun başlıyor.
Şüpheleneceğim senden. Şüpheli.
Evet, yeni oyun bu. Nasıl? Çok para harcadık, hakkını verin bak. İp atlama oynayacaksınız. Yani dünyanın en basit oyunu amına koyayım.
Ortada boşluk olması çok güzeldi. Oradan düşüyorlardı.
Atlayamayan ölüyor. Hadi kolay gelsin. Ayağına ne oldu kızım? İncittim acık. Ana. Ne incitmesi kızım, anasını sikmişsin ayağının.
<laughs>
Elendin sen. Neyse dur, ben seni almaya geleceğim geri.
Evet, ayağı kötü olanlar GG zaten bu oyun.
Kız dur bak, geliyorum seni almaya. Bedirhan abi. Gelme, elendim ben. Demiştim ben ama. Hadi bay.
Hadi bay.
Kazandın vallahi CGI bebek. Evet arkadaşlar. Kaldınız 9 kişi. Ne 9'u amına koyayım, 8 kaldık. Bebek de yarışıyor dayı.
<laughs> Bakışları da yapmış.
Biliyordum abi böyle olacağını. Vallahi biliyordum, oldu. Ben de doğurayım, veledim yarışsın, ödülü alsın. Aynen, beni de siksin bir o zaman. Kara abi ayıp yani.
Saçma saçma konuşmayın oğlum. Ayıp, tövbe tövbe. Hadi dinlenin. Zıkkım yiyen arkadaşlar. Evet, olay basit. Ne yapıyorsunuz? Aranızdan 3 kişiyi kararlaştırıp eliyorsunuz. Sonra da yolunuza gidiyorsunuz. Nasıl? Oyun bu kadar mı la? Aynen, beğenemedin mi? Yo, gayet iyi. Bakın oğlum, bebeği, şu eziği, bir de Bedirhan'ı seçelim, olay bitsin.
Ben olsaydım Gihun'un yerinde o gece sokardım bıçağı.
Nasıl?
Zaten bebeği öldürmeye çalışıyorlardı.
Harika. O zaman anlaştık.
Bedirhan abi, patron seni istiyor.
Hoş geldin Bedirhan.
Ne istiyorsun lan kansız?
Yo, bayağı kanım var.
Bunu kabul edecektin Bedirhan.
Sana bir teklif sunacağım. Al bu bıçağı, götüne sok. Lan bir dinle, bir şey anlatıyorum. <laughs> Seni ve bebeği öldürecekler. Bu yüzden al bıçağı, git sen onları öldür. Vallahi bu yaptığın Kılıçdaroğlu'nun tekrar CHP'nin başına geçmeye çalışmasına benziyor ama neyse. Beni tanıdın mı? Ananı satayım. Sen Adanalı.
Bir kere daha şoka uğradı. Sürekli oyunun kurucularına güvendi çünkü.
Asıl adım Boşalkov Dimitri.
2 sezondur, 3 sezondur.
O nasıl isim oğlum? Boş ver şimdi. Teklifime ne diyorsun? Bilmiyorum. Bakacağız.
Bakacağız. Bakmayacak. Ne diyorsun lan?
Günaydın. Bedirhan sustur şu bebeği.
Squid.
Evet, final oyununa hazırsınızdır herhalde.
Squid diye ağlıyor bebek.
Final oyunumuzun adı sona kalan parayı götürür. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, önce kimi atalım?
Uşağı atalım. O hafif kolay düşer.
Siktir lan.
Adımı nereden biliyor lan bu?
Adın ne ki?
Siktir yan. Önce şu uşağı itelim. Çok bile yaşadı zaten.
Abi ne olur yapmayın abi. Abi ne olur itmeyin abi. Biz yapmayalım işte oğlum, at kendini aşağı kendin.
Bu da böyle ağlayıp duruyordu. Ezik karakter o benim için.
Açılın, borum var.
Kusura bakma. İteceğim sizi.
Oğlum, beni ve bebeği aynı anda itersen ne olur? Ne olur? Sonraki turda seni atarlar amına koyayım.
Seni iterler.
Ya bu plan biraz saçma gibi ama.
Hadi la hadi, çek Bedirhan'ı buraya, bebeği alacağız.
5 dakika sonra. Abi bir kura mı çeksek ya?
2 saat bir alamıyorlardı.
Ne diyorsunuz? Bedirhan ölmüyor çünkü.
Evet biri kura dedi. Hayır, bebeği niye savunuyorsun ki bu kadar? Çünkü babasıyım. Ay, Esra Erol programına döndü.
333 de savunmadı savunmadı, en son savundu.
Şükit Erol. <laughs> Evet, karşı tarafa atacağımız adam da hazır. Tamam ya, bitti oyun. Olmaz. Amına koyayım, ne olsun istiyorsun sen Bedirhan ya? Oğlum isyan edersin. Oyunu bitirmek istersin. Ne emmeye gelirsin ne gömmeye gelirsin. Aynı Kılıçdaroğlu ya.
Bebeği ver. Babası benim.
Şimdi mi aklına geldi lan?
Evet.
Dürüst bir de.
Aynen. Git buradan bak, atarım bebeği.
Ben ne alakan?
Bebeği atarım triplerine girmeseydi.
Lan ne ara bu noktaya geldik? Hani bebek önemliydi?
Elimde başka koz yok oğlum, bas git geri.
Tamam sakin. Adın ne senin?
Hayrettin.
Amına koyayım Hayrettin, geldiğimiz noktaya bak.
Hayrettin beni kaybettin.
Adımı niye sordun?
Kime sövdüğümü bileyim diye.
Aa!
333. Esselam.
<laughs> 333 Essela.
Ulan adam öldü, butona da basmadıydık. Sayıldı mı acaba? Ne yapıyor?
Yok, sayılmadı.
Atlar şimdi dur. Ben kaçtım çocuk.
İyi biri olasın. Böyle finalin.
Gerçekten böyle finalin. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Özet parodiyi ve eleştiriyi de bu şekilde izledik. Buradaki kartlardan da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.